Merhaba, ben şu anda yeni bir videoda karşınızdayım. Bu videoda çok güzel bir oyun oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Ha, şurada yazıyormuş ama okuyamıyorum. Ve neyse siz yorumlara yazın. Tamam. İki hırsız var şimdi. Burası bizim ev mi? Yoksa biz mi muyuz? Tamam. Tamam. Tamam, anladım. Tamam. Şimdi ne seçsek? Bu ne abi? Bunlar. Bu olabilir. Aa, kediyle köpek birleşti ya. Dur bakayım, dur. Ay abi. Ay ay. 15 artı yalnız bu arkadaşlar. <laughs> Tamam neyse. Ya abi yapma ya. Diğerine geçelim. Tamam. Bu ne? Eskiymiş köpeğin adı. Bu. Neyse. Kumanda. Artı. Bu ne? Ha, yanlışlıkla bastım ama. Dur bakalım. Abi Türk Channel diyor. Yapma. Abi yapma. Neyse arkadaşlar. Abi yapma. Ay hisset orada, hisset böyle, hisset onu. Uf.
Uf. Bir de gitti yapıştırdı. Falan filan. Bu viski artı kedi yapmıştık buralarda. Bu ne abi? Aha, kapı oluyormuş. İyi var. Viski. Yürü. Acaba ne yapacak? Dur bakayım. Aa, niye gitti? Niye gitti abi? Arkadaşlar, aa şimdi niye geldi? Aha, büyük anne. Büyük anne. Dur bakayım, dövecek mi lan acaba? Oha, yine psikopat çıktı. Uf. Bizden daha psikopat lan bu. <laughs> Abi. Uf. Abi ne yaptın sen ya? Uf, uf. Senin baston neymiş böyle ya? Şimdi bak yüzü gülüyor. Abi sucuklu yumurta istiyor musun diyor. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse geçelim. Abi yapma ya. Dur bakayım. Arkadaşlar. Allah akbar. Viskiyle başka bir şey yok ama. Şimdi abi kumandayla bir şey birleştireceğiz. Şömine falan. Ya bunu yaptık, bunu yaptık. Skip. Yanlışa bastım. Kumanda. Şurada bir şeyler olabilir mi acaba? O zaman. Aha şurada bir şey var. Sigara. Sigara. Al işte. Adam zehirlenecek. Yapma ya. Yapma. Yapma abi, yapma ya. <laughs> Abi. Ne yaptın sen ya? Of.
Abi ne yaptın? Ben biraz videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Perdeyle 2 saattir bir şey arıyorum. Perdeyle 2 saattir bir şey arıyorum dediğim gibi. Bu da yok. Bu. Aha. Aha, perdeyle basket şeyi. Beyzbol sopasıymış. Basket sopası ne Allah aşkına. Hadi abi yapma ya. Benim de ayağım acıyor. 5 dakika sonra. Abi. Abi kafasına. Abi kafasına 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 vurdu. Ay abi kırdı. Yapma. Onu yapacak yoksa. Hayır. Çıkartamayız. Yapma. Yapma. Excalibur yaptı. Hayır. Ay. İğrenç. Neyse. Geçelim bakalım. Şuradaki camı kullanmadık. Şimdi neyse. Şuna bakalım. Mirror diyor. Cammış. Altından bir şey mi çıkacak? Abi. Abi. Abi yapma ya. Üf. Abi yapma. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Kaç tane kalmış? Dur bakayım. Son bir tane daha yapıp bitirelim. 5 var her şey. Son bir tane daha. Evet. Aha. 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 Şömineyi falan mı söndürecek? Hot. Oha. Ne yaptın lan sen? Abi paralı asker falan mısın? Arkadaşlar video ben beğenirseniz ikinci serisini çekeceğim bunun. Abi yapma. O abi adamın beyni kalmadı ya. Adam yok oldu. Tamam yeter. Mermi boşa gidecek. Neyse geçelim, son bir tane daha yapıp bitirelim. Ayı kürküyle ne yapılıyor acaba? Aha. Dur bakayım.
Yanlış bir şey mi bastım? Aha, yastık alıyor. Galiba yastığı alıyor. Abi. Abi sandığım şey yapma lütfen. Abi boğacak mısın? Abi. Abi bir hırsıza da bu kadar eziyet çektirilmez ki. Abi yuh. Abi yapma ya. Sesini kısmanızı tercih ederim. Kısın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna gelelim. Daha fazla böyle oyun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun linkini aşağıda veririm. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.